Osmanlı Devleti'nin 24. Padişahı 1. Mahmud 2 Ağustos 1696 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Sultan II. Mustafa'nın ve Saliha Valide Sultan'ın çocuğudur. Özellikle büyük annesi 1. Mahmud'un çocukluğundan itibaren en yakınındaki kişi oldu ve onunla ilgilendi. 1. Mahmud aynı zamanda padişah kardeşlerinin öldürülmesi geleneğinin ortadan kalktığı bir dönemde dünyaya gelmiştir. Abisinin tahtta bulunduğu süre boyunca 8 yaşından itibaren hapis hayatı yaşamıştır. Gününü sarayda bir odada geçirmekte olan 1. Mahmud vaktini boşa harcamamış ve 35 yaşına gelene kadar dönemin çeşitli hocalarından eğitimler almıştır. Tarih, edebiyat ve şiirle uğraşan 1. Mahmud aynı zamanda çok zeki ve bilgili bir padişahtı. 1 Ekim 1730 tarihinde tahta 35 yaşındayken çıkan 1. Mahmud tahta çıkmasının hemen ardından dönemin büyük şahsiyetlerini göreve davet etti. Zeki, sabırlı, merhametli ve dikkatli olan 1. Mahmud kendi zevk ve arzularının peşinden gitmedi ve halkın saadeti için büyük çalışmalar yaptı. 13 Aralık 1754 tarihinde hayatını kaybeden 1. Mahmud yerini Sultan 3. Osman'a bırakmıştır.